Neredeyiz? Şeytan Mustafa'nın kahve diyoruz. Şeytan Suat'ı mı diyoruz abi?
Olsun. Şeytanın kahvesindesin.
Fark et oğlan. Şeytanın kahvesindeyiz.
Şeytanın kahvesindesin.
Abi niçin buraya geldim? Evet, Kaynar diye güzel bir içecek yapmışsınız.
Evet. Hı hı. Evet.
Sıcak ve güzel.
Afiyet olsun.
Süper. Böyle eline eline sağlık. Hmm. Biraz bilgi verir misin? İçinde şimdi çok güzel şeyler gördüm.
İçinde e, kay- şey var bizim e, tarçın.
Bir yıkım girersen.
Bildiğimiz bildiğimiz çarşıdan o kabuk tarçın.
Vay vay vay.
Tarçın var. Kızamık şekeri var. Nöbet şekeri derler ona, kızamık şekeri.
Hı hı.
E, kırk çeşitte baharat var içinde.
Vay be.
Kaynatılarak yapılıyor. Evde yapılıyor. Yani ikram ederken de üzerine ceviz koyuyoruz.
Çok güzel. Kışın mı sadece var bu?
Sadece kışın işte daha çok soğuklarda, nezleye, gribe karşı, boğaz enfeksiyonlarına çok çok faydası var boğaz enfeksiyonu.
Evet. Abi. Ben baktı yaktım böyle, biliyor musun? Evet, ne yapıyoruz? Şeytanın kahveye geliyoruz. Ne diyoruz?
Evet, Kaynar.
Kaynar. İsmi Kaynar arkadaşlar.
Kaynar, evet.
Muhteşem bir içecek böyle. Sıcacık. Hem dediğim gibi vitaminli. Her şey var.
Evet, evet.
Sağlığa faydalı.
Çok faydalı, çok faydalı.
Evet.
Evet.
En çok neye faydalı efendim?
En çok grip gibi e, boğaz enfeksiyonlarına faydalı.
Hmm. Harika. Çok teşekkür ederiz Suat Bey.
Tam kış içeceği, çay, e, kış çayı diye diyebiliriz yani.
O zaman biz o zaman böyle sık sık gelelim o zaman.
Tabii ki bekleriz. Her zaman bek her zaman bekleriz.
Her gün iki veya iki günde bir gelelim. Kaynarımızı içelim ve gidelim. Şey, evet.
Her zaman bekleriz.
Şeytanın kahveden herkese sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere.
Yaşlıyım çok deliriyorum, delirtiyorum ama beni.
Vallahi yaptın. Adamı yaptın.
Vallahi. Kemal Sunal diyor ki bamya beş, çevirince on beş.
Sakallar da beyazlamış.
Hayda. Bak ben ne diyorum?
İçin mi sakallı?
Bence de. İçilsene zaten tadı kaçtı yani zevkini kaçırdın. İğrenç yer.
Ne zamandan beri enişteler orada?
Ozan daha gelmedi değil mi Suat?
on gün oldu.
Sen yalnızsın.
Bunlardan mahrum.
Yalnızım.
Villaya ondan gitmiyor. Çocuğun da.
Tabii.